Denizli Ticaret Odası'nın üçüncü ve yirmi dokuzuncu Meslek Komiteleri gruplarındaki sektörlerin mensuplarını ziyaret ediyor ve görüş alışverişinde bulunuyor. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, üye ziyaretlerini önemsediklerini belirterek komitelere teşekkür etti. Denizli Ticaret Odası üçüncü Meslek Komitesi Başkan Yardımcısı Mehmet Taş'tan Denizli Ticaret Odası Meclis üyelerinden Erol Kaya ve Mutlu Başaran'la birlikte periyodik firma ziyaretlerini kesintisiz sürdürüyor. Komite üyeleri ziyaret ettikleri firma sahibi Masum Yıldırım, Metin Hülagü ile Hatip Hülagü, Halis Özdoğan, Ercan Barunduk ve Bünyamin Yakar'la sektörleri ve işleriyle ilgili görüş alışverişinde bulundu. Denizli Ticaret Odası'nın yirmi dokuzuncu Meslek Komitesi Başkanı Halil İbrahim Satır'la D T O Meclis Üyesi Mehmet Güney ise firma sahibi Adem Şahin, Ahmet Akın, Arel Kan ve Emin Ayduran'ı ziyaret etti. Komite üyeleri uğradıkları adreslerde Denizli Ticaret Odası'nın faaliyetlerini aktardı, iki bin yirmide hayata geçirilecek projelerle ilgili bilgi verdi. Düzenli olarak saha taramasında bulunan üçüncü ve yirmi dokuzuncu Meslek Komitelerine tebrik eden ve teşekkürlerini ileten Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, üye ziyaretlerini önemsediklerini dile getirdi. Başkan Uğur Erdoğan, meslek komitelerimiz komitelerindeki firmaların sahiplerini ziyaret edip görüş alışverişinde bulunuyor. Bu ziyaretlerde faaliyetlerimizin yanı sıra projelerimiz anlatılıyor. Üyelerimizden edinilen izlenimler değerlendirilip odamızda çözüm olanakları konuşuluyor. Üst mercilerle paylaşılması gerekenler ilgili yerlere aktarılıyor. Yani sektörlerimizin gözü kulağı oluyoruz dedi.